Merhaba, Olman İçin Podcast'inin ilk bölümüne hoş geldin. Bugün hayatındaki en büyük değişimin kapısını aralayacak, belki de bugüne kadar duyduğun en güçlü konudan bahsedeceğiz. Çabalamayı bırakıp istediğini hayatına çekmek. Hepimiz çok çalışmanın, mücadele etmenin, her şey için savaşmanın erdemli olduğuna inandırılarak büyüdük. Başarı acıyla, terle ve zorlukla kazanılırdı, değil mi? Ama ya sana bunun tamamen yanlış olduğunu söylesem? Ya evrenin bize öğretilen o zorlu yol yerine daha kolay, daha akışta bir yol sunduğunu söylesem? Bu çekim yasası ve manifestasyonun gücüdür. Düşünce bir enerjidir, evren bir ayna. Çekim yasasının temel prensibi basit ve güçlüdür. Benzer benzeri çeker. Aslında sen her an düşüncelerinle ve duygularınla bir frekans yayıyorsun. Evren ise bu frekansa yanıt veren dev bir ayna gibi. Eğer sürekli borçlara, eksikliklere ve kaygılara odaklanıyorsan bil bakalım ne oluyor. Hayatına daha çok borç, daha çok eksiklik çekiyorsun. Çünkü o anki frekansın bu. Peki istediğin o harika iş, o sağlıklı ilişki, o bolluk dolu yaşam nereden gelecek? İşte sihirli değişim burada başlıyor. Frekansını değiştirerek. Çabalamayı bırakıp çekmeye başlamanın yolu bilinçli bir yaratıcı olmayı öğrenmekten geçer. Bu süreç üç basit ama derin adımla özetlenebilir. İste, inan ve bırak. Birincisi iste. Çoğu zaman ne istediğimizi tam olarak bilemiyoruz. Mutlu olmak istiyorum diyoruz ama mutlu olmak herkes için farklıdır. Şimdi bir an dur ve kendine sor. Tam olarak ne istiyorum? İstediğim ilişki nasıl hissettiriyor? İstediğim yeni işin maaşı, çalışma arkadaşları, sorumlulukları neler? Yeni evimde sabah güneşi hangi pencereden vuruyor? Net ol, detaylandır. Evrene gönderdiğin niyet sanki bir sipariş listesi gibi en ince ayrıntısına kadar belli olmalı. Ne kadar spesifik olursan evrenin sana geri yansıtması o kadar kolaylaşır. İkincisi inan. Bu sürecin en can alıcı noktasıdır. Sadece istemek yetmez. Olacağına inanman ve zaten olmuş gibi hissetmen gerekir.
Bu hissi yaratmak için en güçlü teknik görselleştirmedir. Gözlerini kapat ve o istediğin hayatı, o ilişkiyi, o başarıyı olanca canlılığıyla hisset. Sadece görmek değil, o mutluluğun kokusunu al, başarının gururunu hisset. Sevdiğin kişinin elini tutmanın sıcaklığını hisset. Unutma, evren kelimelere değil, duyguya yanıt verir. Eğer istediğini düşünürken bile şüphe ediyorsan, evrene gönderdiğin sinyal şudur: İstiyorum ama olacağına inanmıyorum. Şüpheyi sınırlayıcı inançları fark et ve onları olumlu olumlamalarla değiştir. Para bana kolayca gelir, ben mükemmel bir ilişkiye layığım, hayat benim için sürekli güzelleşiyor gibi. Üçüncüsü, bırak. İstedin, inandın, şimdi sıra bırakmakta. Çoğu insan bu aşamada takılır. Sürekli ne zaman olacak, doğru mu yapıyorum diye kontrol etmeye çalışır. Bu evrene güvensizlik ve eksiklik sinyali gönderir. Niyetini havaya fırlatılmış bir ok gibi düşün. Ok yola çıktı. Şimdi yapman gereken arkana yaslanıp hedefe ulaşacağına güvenmek. Çabalamayı bırakmak eylemsiz kalmak demek değildir. Bu takıntılı kontrolü bırakmak, sürekli zorlamayı bırakmaktır. Bunun yerine sana ilham veren, hafif gelen eylemlere odaklan. Bir fikir mi geldi? Harika, o fikri uygula. Bu evrenin sana açtığı yoldur. Ve her şeyin anahtarı şükran. Sahip oldukların için şükretmek şu anki frekansını anında yükseltir ve evrene "bende zaten çok şey var, daha fazlasına hazırım" mesajını gönderir. Her sabah üç şeye şükrederek güne başla mesela. Bu yolculukta karşına çıkacak en büyük engel dışarıdaki zorluklar değil, içindeki sınırlayıcı inançlardır. Para kazanmak zordur, iyi insanlar kalmadı, benim şansım hiç yaver gitmez gibi. Bu inançlar bilinçaltının sana oynadığı oyunlardır. Bunları fark edip tam tersi olumlu cümlelerle beslemeye başla. Para kazanmak zordur yerine para bana kolaylıkla ve neşeyle gelir. Buna layık değilim yerine ben en güzel şeylere layığım ve onları kabul ediyorum diyebilirsin. Bilinçaltın bu yeni sinyali aldığında hayatına çektiklerin de bir anda değişmeye başlayacak. Unutma, hayat bir mücadele olmak zorunda değil. Omuzlarındaki o ağır çabalama yükünü at. Sadece net ol. Yüreğinden inan ve güvenle bırak. Sen titreşimini değiştirdiğinde evren sana hizmet etmek için kendini yeniden düzenleyecek. Artık çekmeye başlama zamanı. Bu güçlü adımları uygulamaya bugün başlayacak mısın?